Merhaba arkadaşlar, bugün beşinci sınıf M E B yayınları sayfa yirmi sekiz ve yirmi dokuzdaki sıra sizde kısmını çözeceğiz. Hızla birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda adımları arasındaki farkı sabit olan sayı örüntüleri verilmiştir. Örüntülerin sonraki üç adımını yazınız demiş. Bakın kolay bir soru arkadaşlar. Örüntünün diğer kalan üç adımını bize sormuş. Kaçar kaçar arttığına bakacağız. üçten on bire çıkmış. Kaç artmış arkadaşlar? üç ile on bir arasında kaç fark var? sekiz. sekiz artmış. on bir ile on dokuz arasında kaç artmış? Yine sekiz artmış. O zaman bir dahaki adımlarda da sekiz artarak devam edecek. on dokuza sekiz eklediğimizde kaç yapar? yirmi yedi. Bir daha sekiz eklediğimizde yirmi yedi, otuz beş. otuz beşe bir daha sekiz eklediğimizde kaç yapar arkadaşlar? kırk üç şeklinde diğer üç adımımız çıktı. sekiz ekledim yirmi yedi, sekiz ekledim otuz beş, sekiz eklediğimizde de kırk üç olarak diğer örüntünün adımlarını bulmuş olduk. İkinci B şıkkına bakıyoruz arkadaşlar. B şıkkında yine artış miktarına bakarsanız on beşten yirmi dörde artış miktarı dokuz artmış. yirmi dörtten otuz üçe dokuz artmış. O zaman bir dahaki adımda dokuz artacak. otuz üçe dokuz eklediğinizde kırk iki yapar. dokuz arttırdığımızda. kırk ikiyi dokuz arttırdığımızda arkadaşlar elli bir yapar. elli biri de dokuz arttırdığımızda ise altmış yapar. Yani bir sonraki adımlar kırk iki, elli bir, altmış şeklinde dokuzar dokuzar artarak bulunmuş olur. B şıkkının cevabı da diyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuza geçtik. Adımları arasındaki farkı sabit olan ve beş, dokuz, on üç şeklinde devam eden sayı örüntüsünün sonraki iki adımını bularak örüntünün ilk beş adımını uygun bir şekilde modelleyiniz demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. beş, dokuz, on üç şeklinde sabit aralıklarla artıyormuş. O zaman birinci adımımız beş, ikinci adımımız dokuz, üçüncü adımımız on üç. Kaçar kaçar artıyor arkadaşlar bakın. dört arttı. Burada da dört arttı. O zaman bir dahaki adımda da dört artar ve on yedi olur. Bir sonraki adımda yine dört artar ve yirmi bir şeklinde adımlarımız ilk beş adımı bulmuş olduk. Diyor ki bunu uygun şekilde modelleyiniz. Modelleyelim. Birinci adımımız beş olduğu için beş tane üçgen çizelim. beş tane üçgen çizdik. İkinci adımımız dokuz olduğu için dokuz tane üçgen çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Üçüncü adım on üç olduğu için on üç tane çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Dördüncü adımım on yedi bulmuştuk biraz önce. Dörder dörder arttığı için. on yedi olduğu için on yedi tane üçgen çizelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi tane çizdik. Daha da devam ediyor. beşinci adımı da sormuştu. Şuradan devam edelim. beşinci adımla da on yediye dört eklediğimde yirmi bir tane üçgen çizmem gerekir. Çizelim arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir şeklinde sırasıyla dörder dörder artarak modellemiş olduk ilk beş adımı. Siz de burada birazcık yere az verilmiş, buraya e, farklı bir modelle göstermiş oldunuz. Bu şekilde beş, dokuz, on üç, on yedi, yirmi bir e, örüntüsünü üçgen şekli çizerek örün, e, modellemiş olduk ikinci sorumuzda arkadaşlar. Üçüncü sorumuza geçtik. Yukarıda dikdörtgen şeklindeki tuğlalardan oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. A şıkkında diyor ki örüntünün bir sonraki adımını çiziniz. Çizelim. Burada üç tane tuğla var. Burada arkadaşlar beş tane. Burada dört, üç daha yedi tane. Gördüğünüz gibi kaçar kaçar artıyor bakın. üçten beşe iki arttı. beşten yediye iki arttı. O zaman yediden iki arttırdığımızda yeni şeklimizde dokuz tane tuğla olacak. Şimdi bunun adımını çizelim. Dikkat ederseniz altta iki tane, üç tane, dört tane sırasıyla artıyor. O zaman burada beş tane tuğla altta olacak. üç, dört, beş, beş tane tuğla altta. Toplam dokuz olması gerekiyor. Yine örüntüden de yararlanabilirsiniz. Üstte bir, iki, üç olarak sırasıyla artarak devam ediyor. Burada da dört tane üstte tuğla olması gerekir. Toplamda da dokuz olması lazım. Altta beş tane, üstte dört tane. Toplam dokuz tane tuğla olması gerekiyor. Çizimimizde bu şekilde beş tane altta, dört tane üstte tuğla şeklinde olacaktı. A şıkkını çözmüş olduk. B şıkkına geçtik. Örüntünün adım sayısı ile adımları, adımları oluşturan dikdörtgenler şeklindeki tuğla sayısını bir tablo ile gösteriniz. Gösterelim.
İkili sütun grafiği oluşturacağız. Burası adım sayısı. Adım sayısı. Burası da e, tuğla sayısı veya dikdörtgen sayısı da diyebilirsiniz. Tuğla sayısı diyelim. Tuğla sayısı. Çizdik, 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 çizdik. Şimdi sırasıyla birinci adımda kaç tane tuğla vardı arkadaşlar? Şöyle yapalım. Biraz yukarı kaydıralım. Evet. Birinci adımda bakın üç tane tuğla vardı. O yüzden şuraya birinci adım, adım sayısı bir, tuğla sayısı üç diyerek yazdık. İkinci adımda arkadaşlar, ikinci adım, ikinci adım dedim. Kaç tane tuğla var? üç, beş tane tuğla var. Üçüncü adımda arkadaşlar adım sayısı üç, tuğla sayısı kaç? dört, üç, yedi tane. Dördüncü adım biraz önce çizmiştik arkadaşlar. Dördüncü adımda kaç tane tuğla vardı? İkişer ikişer artıyordu. üçten beşe, beşten yediye, yediden dokuza olacak. Beşinci adımı da yazalım. Beşinci adımda ise kaç tane olur arkadaşlar? İki tane daha arttığı için üçten beşe, beşten yediye, yediden dokuza, dokuzdan da iki arttırdığımızda on bir olarak beşinci adımda bulunmuş olur. Bu şekilde bir sütuna adım sayısı, diğer sütuna tuğla sayısı diyerek tablo şeklinde gösterebiliyoruz bu soruları. B şıkkının cevabı da bu şekilde olmuş oldu. C şıkkına geçtim arkadaşlar. Bu örüntüyü farklı bir şekilde modelleyiniz. Örüntümüzün farklı bir modelini istemişler. Birinci adımda üç tane tuğla, ikide beş, üçte yedi şeklinde giden bir örüntüydü. Bunu farklı şekilde modelleyelim. Bu sefer de yıldız çizelim. Buraya üç tane yıldız çiziyorum. Birinci adıma üç tane olduğu için. İkinci adıma beş tane yıldız çiziyorum. Yedi, üçüncü adıma da yedi tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde yıldızla bakın bu örüntüyü, tuğla örüntüsünü yıldızla da modellemiş olduk arkadaşlar. C şıkkında diyoruz. Devamını getirebilirsiniz. dokuz, dördüncü adımda dokuz taneydi. dokuz tane. Diğer adımda on bir taneydi. on bir tane şeklinde yıldız çizebilirsiniz diyoruz arkadaşlar. Dördüncü soruyla devam ettik. Yukarıda üçgen ve dairelerden oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Bu örüntünün dördüncü ve beşinci adımını çiziniz demiş. Şimdi bakalım üçgenleri ayrı, e, daireleri ayrı değerlendirmemiz lazım. Sayılarına bakacağız. Burada bakın kaç tane üçgen sayısı var arkadaşlar. üç tane üçgen var. Bir tane daire var. Burada iki, dört, beş tane üçgen var. üç tane daire var. Diğer yerde arkadaşlar iki, dört, altı, yedi tane üçgen var.
iki, dört, beş tane daire var. İkisi de dikkat edersek arkadaşlar üçten beşe çıkmış üçgen sayısı. Daire sayısı da birden üçe çıkmış. İkisi de iki artmış yani. Burada üçgen sayısı iki artmış. Burada daire sayısı iki artmış. Yani burada da e, ikişer artmış ikisi de. O zaman yeni şeklimizde de ikisi de ikişer tane artacak. Yani üçgen sayısı yediden dokuz olması gerekir. Daire sayısı da beşten yedi olması gerekir. İkisini de ikişer tane arttırmamız gerekir. Çizelim o zaman. Dördüncü ve beşinci adımı çizelim demiş. Sayım üç, dokuz tane üçgen çizeceğim. Çiziyorum. bir, iki, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane üçgen çizdim. Üstüne de yedi tane çember çizmem gerekiyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi şeklinde. Biraz daha çizimi siz tabi yaparken daha düzgün çizersiniz. Bizim burada tablette çizdiğimiz için çizimlerde sıkıntı olabiliyor. Dördüncü adım gördüğünüz gibi dokuz tane üçgen, yedi tane çember olarak çiz, daire olarak çizilmiş oldu. İkişer ikişer arttığı için bir sonraki adımda üçgen sayısı on bir olacak. Daire sayısı dokuz olması gerekir. Şimdi onu çizelim. Beşinci adımda istemişti. Bu dördüncü adım. Beşinci adımı çiziyorum. Beşinci adım. on bir tane üçgen istediği için bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane üçgen çizdim. Üstüne dokuz tane çember istemiş. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane de daire çizmiş olduk. on bir tane üçgen, dokuz tane de daire. Dördüncü ve beşinci adımları çizmiş olduk arkadaşlar bu şekilde. B şıkkına baktım. Örüntünün onuncu adımının kaç tane üçgen, kaç tane daireden oluştuğunu bulunuz demiş. Bakın ikişer ikişer artıyordu daire sayısı. üç, beş, yedi. Üçgen sayısı pardon. üç, beş, yedi şeklinde devam ediyordu. dokuz, on bir diye devam ettirmiştik. Bize onuncu adımını sorduğu için devam edelim. on bir beşinci adım. on üç, on beş, on yedi, on dokuz, yirmi bir. Yani onuncu adımımızda yirmi bir tane üçgen var. Daire sayısını sayalım. Daire sayısı birdi. Burada üçtü. Burada beşti. O da ikişer ikişer artıyordu. yedi, dokuz şeklinde devam eder. beşinci adım. Devam ettik. on bir, on üç, ikişer ikişer artırıyorum. on beş, on yedi ve on dokuz şeklinde. Orada da arkadaşlar dikkat ettiyseniz on dokuz tane dairemiz oluşmuş oldu. Daire sayısı da on dokuz olarak belirlemiş olduk. bir, üç, beş, yedi, dokuz şeklinde o da ikişer, ikişer artarak onun onuncu adımda on dokuz tane çıkmış oldu. Ee, üçgenden yirmi bir tane, daireden on dokuz tane olmuş olur onuncu adımda diyoruz. Devam ettim arkadaşlar diğer kısmımızla beşinci soruya geçtik. Yukarıda çubuklarla, çubuklarla oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. otuz dört adet çubuk ile bu örüntü kaç adım daha devam ettirilebilir diye sormuş. Bakalım. Birinci adımda kaç tane çubuk var arkadaşlar? bir, iki, üç tane. İkincide bir, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Yine ikişer ikişer artıyor dikkat ederseniz. üçten beşe, beşten yediye ikişer arttı. Burada arkadaşlar yediden iki artı dokuz tane olması lazım. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane var. Gördüğünüz gibi ikişer ikişer artıyor. Diyor ki bizde daha otuz dört adet daha çubuk var. Kaç adım daha devam eder? Bakalım. beşinci adımı çizersek dokuzdan iki arttırdığımda on bir tane çubuk gerekecek. İkişer ikişer arttığı için. altıncı adımı çizersek on biri iki arttırdığım için on üç tane çubuk gerekecek. Bakın on bir ile on üçü topladım. yirmi dört yaptı. Bir yedinci adımı çizsek on üçe iki eklediğimizde on beş tane daha çubuk gerekecek arkadaşlar. Toplayalım. on bir, on üç daha yirmi dört, on beş daha otuz dokuz eder. O zaman yedinci adımı çizemeyiz arkadaşlar. otuz dört tane çubuğum var. Topladığımda otuz dokuz tane çub-, çubuğum oldu. O yüzden yedinci adım tamamlanamaz. beşinci ve altıncı adımları çizebiliriz otuz dört adet çubukla. Kalan yedinci adıma başlarız ama yedinci adımı bitiremeyiz. O yüzden iki adım daha, iki adım daha devam eder. beşinci ve altıncı adımları çizebiliyoruz demiş olduk beşinci sorumuzda. altıncı soruyla devam ettik. Yukarıda dairelerden oluşturulmuş şekil örüntüsü verilmiştir. Verilen tablodaki boşlukları şekil örüntüsüne göre doldurunuz demiş. Yine biraz önceki tablo biz çizmiştik. Bu sefer tabloyu yarım vermiş, bizim tamamlamamız istenmiş. Bakın bu adım sayısı bir, birinci adımda. Daire sayısı beş diyor. Doğru. iki, dört, beş tane var. İkinci adımda arkadaşlar kaç tane daire sayısı olduğu boş bırakılmış. Biz bulacağız. Sayalım ikinci adımı. iki, üç daha beş, iki daha yedi eder. yedi tane e, daire var. O zaman buraya yedi gelecek.
Diğer adımda daire sayısı dokuza çıkmış. Bakın doğru mu? iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet dokuz. dokuz daire sayısı olduğu adım sayısı kaç? Üçüncü adım. O zaman buraya üçüncü adım gelecek. Sonra dördüncü adımı da bize saymamız istenmiş. Boşluk bırakılmış. Sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane. Buraya da on bir şeklinde tabloyu doldurmuş olduk. Gördüğünüz gibi sayarak e, tablodaki boşlukları tamamlamış olduk A şıkkında. B şıkkına geçtik. Altıncı adım kaç tane daireden oluşur? Oluşur çizerek gösteriniz demiş. Tabii ki. Şimdi arkadaşlar öncelikle altıncı adımın kaç tane daireden oluştuğunu bulalım. Hafiften yukarıya çektim tekrardan. Burada beş taneydi. Burada yedi tane, burada dokuz tane, burada on bir tane şeklinde kaçar kaçar artıyor arkadaşlar. Dikkat ederseniz ikişer ikişer. iki arttı, iki arttı, iki arttı. O zaman beşinci adımda iki daha artacak, on üç olur. Bize altıncı adımı sormuş. altıncı adımı iki daha arttırdığımızda on üç iki daha arttırdığımda on beş yapar. Yani on beş tane dairenin olması gerekir. Bize bunun çizimini sormuş arkadaşlar. Çizelim buraya B şıkkının olduğu yere. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane de başa ekledim, on üç. on üç tane çizdim. iki tane de bir üstte bir altı çizeceğiz ortadakinin. on üç tane çizdim. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Tam ortayı bulalım. iki, dört, altı, iki, dört, altı. Tam şurası orta. yedinci sıradaki orta. Bunun bir üstüne bir altına eklediğimizde şeklimiz bu olacak. Dikkat ederseniz bakın yatayda hep çizmiş. Ortadakilerin üstüne ve altına birer tane eklemiş. Biz de on üç tane çizdik. Ortadakinin bir üstüne bir altına ekledik. Toplamda on beş tane daireyi çizmiş olduk. Altıncı adımın çizimi de bu şekilde verilmiş oldu B şıkkında arkadaşlar. C şıkkına geçtik altıncı sorumuzun. Adımlar devam ettirildiğinde on ikinci adımın kaç tane daireden oluşacağını daireleri çizmeden bulunuz. Çizmemizi istemiyor. Sadece sayarak bulmamız istenmiş arkadaşlar. Sayalım. Kaçıncı adım dedi? on ikinci adım. Kaçar kaçar arttığını biraz önce söylemiştik. beş, yedi, dokuz, on bir şeklinde gidiyor. Dördüncü adım. İkişer ikişer arttırarak devam ediyorum. Beşinci adım on üçtü. Altıncı adım on beş. Yedinci adım on yedi. Sekizinci adım on dokuz. Dokuzuncu adım yirmi bir. Onuncu adım yirmi üç. On birinci adım yirmi beş. On ikinci adım yirmi yedi. Bize de on ikinci adımı sormuştu arkadaşlar. İkişer ikişer ekleyerek on ikinci adımı yirmi yedi olarak yirmi yedi daireden oluşacağını bulmuş olduk diyoruz altıncı sorumuzun C şıkkında.
Devam ediyorum yedinci sorumuzla. Bir alışveriş merkezinin giriş katında beş mağaza, bir ve diğer katlarında ise birinci ve diğer katlarında ise sekizer mağaza vardır. Mağazalar birden başlayarak numaralandığına göre yirmi dört numaralı mağazaya gidecek Neşe kaçıncı kata çıkmalıdır diyor. Bakalım hemen arkadaşlar. Bunu bu problem tarzı gibi dursa da örüntü yöntemiyle bulacağız. Giriş katında beş mağaza varmış. Yani ilk, ilk kısım beş tane mağazadan oluştu. Burası beş. Sonra birinci katta ve diğer katlarda sekizermiş. Diğer birinci katta buraya giriş kat dedim. Burası birinci kat, sekiz tane mağaza var. İkinci katta yine sekiz tane var. Üçüncü katta yine sekiz tane var. Dördüncü katta yine sekiz tane mağaza var. Bu şekilde ilerliyormuş. Diyor ki birden başlayarak numaralandırıldığına göre yirmi dört numaralı mağazaya gidecek Neşe kaçıncı kata çıkmalıdır? Toplayarak gidelim bakın. beş mağaza burada numaralandırıldı. yirmi dördüncü e, numaranın nereye geldiğine bakacağız. Buna birinci katta sekiz tane daha var. beşin üstüne sekiz daha topladığımda on üç mağaza yaptı. on üç numara gitti şu an. Üstüne sekiz daha eklediğinizde on üçün yirmi bir yapar. Şu an yirmi bir tane mağaza gitti ikinci kata çıktığımda. Üçüncü kata çıktığımda sekiz daha eklediğimde yirmi dokuz yapar. Yani yirmi bir ile yirmi dokuz arasındaki mağazalar üçüncü katta yer alır arkadaşlar. Bize de diyor ki yirmi dört numaralı mağaza kaçıncı kattadır? Bakın üçüncü katta yirmi bir ile yirmi dokuz arasındaki mağazalara ulaşmış olurum. O yüzden yirmi dört numaralı mağazamız üçüncü katta diye örüntü yardımıyla bulmuş olduk yedinci sorumuzu. Birazcık farklı bir soruydu. Bu soruya birazcık dikkat edelim arkadaşlar. sekizinci sorumuz. Kış olimpiyatları dört yılda bir yapılmaktadır. Buna göre ilk kış olimpiyatı bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapıldığına göre bin dokuz yüz kırk yılında kaçıncısı yapılmıştır? Yine örüntü yardımıyla yapacağız arkadaşlar. Birinci adım bin dokuz yüz yirmi dört yılında yapılmış ilk olimpiyat birincisi. Dörder yılda bir yapılmış. O zaman buna dört yıl eklediğimde ikincisini yapmak için bin dokuz yüz yirmi sekiz olur. Bir daha dört eklediğimde üçüncü adımda bin dokuz yüz otuz iki olur. Bir daha dört eklediğimde dördüncü adım bulmuş olurum. bin dokuz yüz otuz altı olur. Bir daha dört eklediğimde beşinci adıma ulaşmış olurum. bin dokuz yüz kırk olur dört eklendiğinde otuz altıya. Bize de diyor ki bin dokuz yüz kırk yılında kaçıncı yapılmıştır? İlk kış birinci yirmi dört yılında yapılmıştı. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci e, Kış Olimpiyatı bin dokuz yüz kırk yılında yapılmış olarak beşinci adım olarak bulmuş olduk. beşinci Kış Olimpiyatı bin dokuz yüz kırk yılında yapılmıştır. Dörder dörder artarak örüntü yardımıyla bulmuş olduk. B şıkkına bakalım arkadaşlar. yirmi ikinci Kış Olimpiyatı iki bin on dört yılında yapıldığına göre yirmi yedinci Kış Olimpiyatı hangi, hangi yıl yapılacaktır? Şimdi bunu yine birinci adımdan başlayarak yirmi iki yirmi yediye giderseniz uzun sürer arkadaşlar. O yüzden yirmi ikiden başlayarak devam edebilirsiniz. Çünkü yirmi ikinci adımı bize söylemiş. yirmi ikinci adımı birinci adımdan başlamanıza gerek yoktur. Çünkü çok fazla, e, uğraştıracaktır sizi. Direkt yirmi ikinci adımı bize söylemiş. yirmi ikinci Kış Olimpiyatı iki bin on dört yılında yapılmış. Yani yirmi iki, iki, yirmi ikinci adım iki bin on dörtmüş. Bize yirmi yediyi soruyor. Buradan sırasıyla dörder dörder arttığını bildiğim için yirmi yediye ulaşabilirim. yirmi üçüncü adıma dört eklediğimizde iki bin on dörde dört ekledim, iki bin on sekiz. yirmi dördüncü adımda dört daha eklediğimde iki bin yirmi iki. dört daha eklediğimde yirmi beşinci adım bulurum, iki bin yirmi altı. dört daha eklediğimde yirmi altıncı adım bulurum, iki bin otuz. dört daha eklediğimde yirmi yedinci adım bulurum, iki bin otuz dört şeklinde bakın cevaba ulaşmış olduk. yirmi yedinci adımı sormuş. Yani yirmi yedinci Kış Olimpiyatını sormuş. yirmi ikinci adımı bize vermiş. yirmi ikiye dörder dörder ekleyerek yirmi yedinci adımı, yirmi yedinci Kış Olimpiyatını iki bin otuz dört yılında yapılacağını bulmuş olduk. Cevabımız iki bin otuz dört olacaktı sekizinci sorumuzun B şıkkında. Umarım anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.